Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz araçlarda sürekli unutulan hidrolik direksiyon sıvısı, yani A T F yağı. Gördüğünüz gibi simsiyah olmuş. Araç iki yüz otuz dokuz binde ve hiç değiştiğini sanmıyorum. Çünkü hep unutulan bir şey. İşlemlerimize e, önce hidrolik pardon e, A T F yağının olduğu depoyu sökerek başlayacağız. Benim aracımda Hyundai Accent Millennium kasa. Sanırım Admira kasalarda da böyle. Herhangi bir vida yok. Bunu buradan direkt çektiğiniz zaman altında kauçuk bir parça var. Böyle çıkabiliyor. Bu şekilde çıkartıp daha sonra pompa tarafından, şurada görünüyor mu? Pompa tarafındaki kelepçeyi söküp bu şekilde boşaltmayı planlıyorum. Ee, bazı araçlarda bu elverişli olmuyor. Sökümü zor oluyor. O yüzden bazı arkadaşlar şırıngayla bunu içinden çekerek yapıyorlar. Siz de böyle yapabilirsiniz eğer ters bir yerse, ters, ters bir yerdeyse. Ama biz böyle yapmayacağız. Kelepçeyi şöyle bir garga burun yardımıyla söküyoruz. Veya pense de olabilir. Bir tane pet şişe kestim altında. Kapağı bilerek açmadım. Boruyu yavaş yavaş söküyoruz. Şuraya, şuraya göster. Ama kapağı açmayın çünkü birden dökülür. Birden dökülmesini istemiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yağımız şişenin içine dökülüyor. Artık açabiliriz.
Arkadaşlar aracı kirko ile kaldırdık. Tam ortadan vurdum. İki teker havaya kalkacak şekilde. Bu şekilde e, aracın tekerlerini sağ sol yaparak şu şekilde içerideki hidroliği yedek suyun şey pardon neyse orayı keseriz. Yedek deposundaki borulardan şişeye içinde kalanı attığını görüyoruz. Zaten şişede doldu iyice. Arkadaşlar çıkan yağımız burada. Leş. Simsiyah. Araç iki yüz kırk binde hiç değişmemiştir eminim. Arkadaşlar ben farklı bir metot denedim. Ee, direksiyon pompasının girişinden e, bir tane manuel pompa bağladım. Hava pompası. Buradan bantladım bunu buraya. Buradan basınç yaparak e, sistemde kalan, geri kalan e, yağın boşaltılmasını, basınç yaptığım basınçta boşaltılmasını sağlayacağım. Şuradan görebilirsin yağ, yağın aktığını. Bak şurada, şurada, şuraya çek. Bak şimdi pompalayacağım. Evet, gördüğünüz gibi sistemin içinde kalan yağ da çıkıyor. Bu şekilde hem çalıştırıp zarar vermiyoruz direksiyon pompasına. Tamam, durdurabilirsin. Arkadaşlar video yarım kaldı telefonun şarjı bittiği için. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Zaten işlemlerin büyük bir kısmını gerçekleştirmiştik. Ee, geri kalan işlemler şöyleydi. Hortumları yerine takıyorduk ve yağımızı doldurup aracımızı çalıştırıyorduk. Sağ sol yapıyorduk. Ve bu şekilde işlem bitiyordu. Hepinize teşekkür ederim.